of Ofedarsın. Bunun işe yaraması için dikkatimizi tamamen işimize vermeliyiz ve o. Oh. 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 Ah. Spike. Bu numara yapabilmek için dikkatimizi vermemiz gerek. Başka bir yolu yok. Elimdedir. Baksana. Oh. boş ver. Sadece Pinkie Pie'lik yapıyor. Bugün fazladan süper bir Pinkie Pie. Tıkış, hmm. tıkır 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 tıkır. Pinkie Pie, Equestria'nın tüm ponileri adına ne yapıyorsun? Ah, kuyruğum, kuyruğum sürekli seyiriyor. Bu ne biliyor musun? Aslında Pinkie, en küçük bir fikrim bile yok. Seyirme demek Pinkie hislerime göre bir şeyler yağmaya başlayacak. Siz de saklansanız iyi olur. Ah Pinky yağmur falan yağmayacak. Havada bir bulut bile. <laughs> Kurban dilinde iyi yakaladın demek. <laughs> my little pony, my little pony I... olmalı bize iyilik yap mutlu ol seninle dost olmak güzel my little pony benim arkadaşım sen oh, gerçekten çok üzgünüm İyi misin twilight sparkle Havuzun aşırı kalabalık oluşuna dayanamadım. Kurbağalar birbirinin üzerine sıçrayıp duruyordu. Ben de alabildiğim kadarını Frobikat'ın bataklığına götürmeye karar verdim. Tabii ki öyle yaptım. Hoşçakalın. Evet Twilight, yüzünde küçük bir şey var galiba. Oh, sahiden mi? Bunu da Pinky mi söyledi? Hayır, bunu görebiliyorum. La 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 la. <laughs> Hadi Spike, çalışma seansımıza daha sakin bir yerde devam edelim. Vay canına. Bu inanılmazdı. Pinkie Pie bir şeyin düşeceğini söyledi ve düştü. Ah, hadi ama. Bir şeyin düşeceğini söyledi ve o sırada bir kurbanın üstüme düşeceği tuttu. Bu bir rastlantı. Başka bir şey değil. Kırın, kırın. Şuna bakın. Şuna bakın. Bir şey daha düşecek. Oh. Ah, Pinkie lütfen. Hiçbir şey düşmeyecek. Oh. Oh. Aa, ah, hayır, tuvalet düştü. Ona yardım etmek güvenli olur mu? Edebilirsin. Kuyruğum seyirmiyor. La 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 <laughs> <laughs> Bu muhteşemdi. Oh, lütfen. Aa, tuvalet, neden o hendekte duruyorsun? Çünkü Pinky Pie bunu öngörmüştü. Ah yapma Spike o öngörmedi. Peş peşe iki rastlantı pek sık görülmese de seyiren kuyruğun geleceğe öngördüğüne inanmaktan daha kolaydır. Ha? Ha? Seyren kuyruk mu? Pinky hissi mi? Allah. Merak etme güvendesin. Tahmin gerçekleşti bile. Oh, yapma. Sen de bu işe inandığını söylemeyeceksin değil mi? Mantıklı gelmediğini biliyorum. Ama Ponyville'de yaşayan biz zaman içinde şunu öğrendik ki... ...Pinky'nin bir yeri seyiriyorsa e, dinlesen iyi olur. Ha, ha, kulaklarım oynuyor. Kulaklarım oynuyor. Da, a, peki bu ne demek? Ay sana banyo hazırlayayım. Ha? <laughs> banyo mu? Bu iş her dakika daha saçma olmaya başladı. Yani basit olarak şöyle işliyor. Hissettiğim küçük seyirme hislerinin farklı anlamları var. Mesela sırtım kışındığında bu şanslı günüm demek. Ve dizim ağrımaya başlarsa bu korkunç bir şey olacağını gösteriyor. Dizin şu anda ağrıyor mu? Hayır. Ama omzum ağrıyor. Bu da küvette timsah var demek. <laughs> Peki neden dizini ağrımadı? Bu hem korkutucu hem de çok tehlikeli. Hayır öyle değil Twilight. Bu Ejil timsahım Gummy. Onun dişleri yok. Gördün mü? <laughs> tamam tamam anladım. Evet ama hala şu özel güç meselesine inanmıyorum. Bence sadece batıl inanç. İnanamayacak ne var? Senin gücün var. Ne farkı var? Çok farkı var. Birincisi güç çalışarak ve deneyerek kazanılan bir şey. Sadece yapmaya karar verdiğinde olur. Ve sadece senin olmasını istediğin bir şeyin olması için yapılır. Ama seninkinin hiçbir mantığı yok. Ama bu hiç doğru değil Twilight. Bazen vücudumda gelecekle ilgili tahmin belirten birden fazla şey aynı anda olabiliyor. Onlara karışım diyorum. Karışım mı? Evet, yani kulak oynaması, dizarisi ve göz seyrilmesi. Bu gökyüzünde çok güzel bir gökkuşağı alacağını gösteriyor mesela. Evet, elbette. Aa! Uh -oh. Bir karışım geliyor. Kulak oynaması, göz seyrilmesi, diz titremesi. Oh ah! O <laughs> bu karışım güzel bir gökkuşağı anlamına geliyor demiştin. Ay oh, yo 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 yo. Kulak oynaması, diz ağrısı ve göz seyirmesi. Bu kulak oynaması, göz seyirmesi ve diz titremesiydi. Açılan kapılara dikkat et demektir. Sen iyi misin? İşte bunu inanamıyorum. İnanmıyorsun çünkü bunu anlamıyorsun. Hmm. Pekala, Başka bir seyirmen olduğunda her türlü bilimsel bilgiye sahip olacağız. Tamam. Sen nasıl istersen. Seyirme yok mu? Hayır. Henüz yok. Şimdi? Hiç mi yok? Dur. Bekle. Aa, hayır. Dalga mı geçiyorsun? Bütün gün hiç durmadan seyirdikten sonra seni makinelere bağlayınca bir tane bile yok mu yani? Kontrolü bende değil kendiliğinden gelir gider. Bu hiç mantıklı değil. Bazen ne olduğunu anlamasan bile bazı şeylere inanman gerekiyor tamam mı? Ben açıklayamayacağım hiçbir şeye inanmam Pinky. Dur. Bekle. Bir şeyler hissediyorum. Harika. Ne? Ne geliyor? Midemin sesi. Bocuktuğumu gösteriyor. Yemek yiyelim mi? Hı, biliyor musun? Hı. Unut gitsin. Gerçek olup olmadığını bilmeme ve onu anlamama gerek yok. Umrumda değil. Tamam sen nasıl istersen. Twilight'ı gördün mü? <laughs> Twilight orada ne yapıyorsun? Ee, bunu ikiniz mi planladınız? Neyi planladık? Ee, ama bu çok saçma. Böyle bir şey olamaz. Bunun hiçbir mantığı yok. Bu işi çözmem gerekiyor. Affedersin ama... Bak senin yaptığın da bu değil mi? Al. Hayır. Aa. Ben bilimsel araştırma yapıyorum. Pinky payı bilimsel adıyla Pinkyus... ...payikusu doğal ortamında gözlemliyorum. Pinkyus kimikus? Ha. Bu seyirme tahmin meselesinde tuhaf bir şeyler dönüyor. Ve bu işi çözmeye niyetliyim. Yani... Şşt. Hadi... Pink yüz payı kus harekete geçti. Hmm, kaşınan burun. Aha, bu hiç mantıklı değil. Bak, gökten bir şey düşecekmiş gibi saklanıyor. Ama seyiren kuyruk gökten bir şey düşecek demekti. Kaşınan bir burun değil. Bu kesin bir kanıt. Kesinlikle. Spike nereye gidiyorsun? Değerli bir bilimsel gözlem nasıl yapılır? Ah? Ah! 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 Peki şimdi ne yapıyor? Bir çiçeği kokluyor. Aa, şu işe bakar mısın? Acaba bu ne demek? Muhtemelen çiçek güzel kokuyor. Dur bir şey görüyorum. Kulak oynaması. Göz seyirmesi. Diz titremesi. Bir dakika bu karışımda açılan kapılar dikkat etmemi söylemiştin. <laughs> Sen bu işe gerçekten inanıyorsun değil mi? Gel, sana korkacak bir şey olmadığını göstereyim. Gördün mü? Bu tahminlerden korkman için hiçbir. Twilight, yeni elma depomu ziyarete geldin. Ne kadar iyi. Twilight, iyi misin? Ah Twilight, dur. Sana yardım edeyim. Tamam. Şunu yaz. Seyran kuyruk. Seyran kuyruk mu? Ha? Seyran kuyruk mu? Ha, sus Spike. Ben ki yerimize belli etmeyecektik. Hatırladın mı? Bir şey düşecek. Bir şey düşecek. Canını sana kaçsın. Ha. Spike gerçekten fazla abartıyorsun. Ha. Ne yapıyorsun? Elmalarımı yeni elma depoma götürüyorum. Peki ya sen Pinky sen ne yapıyorsun? Aa, tuvaletin bütün gün beni takip etmesini sağlıyorum. Yani en başından beri biliyor muydun? Bana neden söylemedin? Ay <laughs> yapma. Sırrın açığa çıkardı. <laughs> ee, kuyruğun hala sıyruğun <laughs> hayır. Şu anda gökyüzünün temiz olduğunu söyleyebilirim. <laughs> hayır. Bu da ne demek? Bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Ama bu titreme her neyse çok sarsıcıydı. Hiç beklemediğimiz bir şey olacak. <gülüyor> <gülüyor> Ve bu her neyse Froggy Bat'ın bataklarında olacak. <laughs> Fluttershy oraya gitmişti. O, hayır. Onunla mı ilgili? Ha? Bundan emin değilim. Bence gidip iyi mi diye bakalım. Aa, bütün poniler sakin olsun. Tek bildiğimiz Pinkie Pie'in bir süre için titredi. Hepsi bu kadar. Ha. Hey! Senin bu şeyin olmadığını sanıyordum. İnanmıyorum. Kötü bir şey olmadığını öğrendiğimiz zaman Pinky'nin yüz ifadesini görmek istiyorum. Peki Twilight. ceket filan vereyim mi? Hayır kalsın. Ben iyiyim. <laughs> sence Fluttershy'a ne olmuş olabilir? Umarım hiçbir şey. Biliyorum ama sence ne olabilir? Bunu düşünmemeye çalışıyorum. Ben de. Ama yine de düşünüyorum işte. Mesela ya patladıysa. Aniden mi patlamış? Hiç sebep yokken. Evet şöyle. Bum. Olamaz. Biliyorum. Ya ya o patladıysa ve... Ve sonra yeniden patladıysa ne olur? Bunu yapabilir mi? İki kez patlayabilir mi? Tabii ki hayır. Ama ya o patladıysa ve tekrar patladıysa ve sonra da... Ya. İkiniz de susar mısınız? O iyi. Bundan eminim. Umarım haklısındır. Fluttershy'in iyiliği için. Bakın işte Froggy Bat'ın bataklığı. Fluttershy! Fluttershy. Fluttershy, sen iyisin. Tabii ki. <laughs> içim rahatladı. Her şey yolunda olduğu için mutluyum. Affedersiniz. Böbürlenmek iyi değildir ama Aa, <laughs> endişelenecek bir şey yok demiştim ve haklıydım. Pinkie Pie ne zaman çılgınca titremeye <laughs> başlasa ve <laughs> Ve bu sefer <laughs> haklı oldum ortaya çıktı. Twilight. Pinky bugün bir sürü tahminde bulundu ama <laughs> bu koku da ne böyle? Ama bu göremeyeceğiniz bir şeye inanmamanız gerektiğini <laughs> dair en güzel kanıt oldu. <laughs> o zaman arkandaki şeye bir bak Twilight bak. Görüyor musun? Bütün poliler tepeye çıksın. Ümdo! Oh! Aa! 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 Az sonra burada olur. Çabuk teker teker atlayın. İdrarı fareye dönüştürecek numaran yok mu? Hayır. Peki çabuk. Hayır. Şey olsa. Hiçbir küçük hayvana çeviremem. Geri. Bu çok kötü. Zıpla ve atla. Hadi. Aa! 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 Çok yaklaştı. Dikkatini dağıtırım. Siz gidin çabuk olun. Oh, Rainbow Dash gibi cesur bir poni ne yapardı? Demiştin. Ve işte karşımıza çok olağanüstü bir şey çıktı. Yani şu hidra. <laughs> o değildi. Ne no, o değildi? Sen neden bahsediyorsun Pink? Büyük şey hidra değildi. Ben hala titriyorum. <laughs> Gördünüz mü? İşte yine oldu. Bataklıktaki olağanüstü şey neyse Pink isim hala olmadı diyor. Ha? Ama ben ne? O şey Hidra değil miydi? Peki o üstü şey nasıl olmayabilir? Ondan daha büyük ne olabilir? Bilmiyorum ama o değildi. Ee... Ee... Oh. Ee... Pes ediyorum. Neden pes ediyorsun? Mücadeleden. Artık mücadele etmiyorum. Neden, nasıl ve niye bilmiyorum ama Pinky'nin hissi bir şekilde mantıklı. Nasıl oluyor bilmiyorum ama oluyor işte. Benim anlamıyor olmam doğru olmadığını göstermez. Yani yani bana inanıyor musun? Evet. Sanırım inanıyorum. İşte bu. beklemiyordum. İşte olağanüstü olay buydu. Ve gerçekten çok olağanüstü ve beklenmedik bir şekilde oldu. La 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 la. La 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 la. Ay. Spike geldin mi? Kalem kağıt al. Zevkli Twilight. Sevgili Prenses Celestia. Şunu bildirmekten mutluyum. Spike. Dikkatini toplamaya ne oldu? Biliyorum ama ben... Neyse. Ne oldu Spike? Şemseri şapka taktım diye mi şaşırdın? soy olmaz. Hayır. Pinky'nin kuyruğu seyiriyordu. Başka ne yapabilirdim? <laughs> Şunu bildirmekten mutluyum. Bu dünyada açıklayamadığın çok güzel şeyler var. Ama bu onların gerçek olmadığını göstermez. Yani onlara inanmayı seçmemiz gerek. Ve bazen bunun yolunu bir arkadaşın gösterir. Ha! Hong. Hmm. Daima sadık öğrenciniz Twilight Sparkle. İşte yine oluyor. Acaba bu sefer gökyüzünden ne düşecek? Bunu asla bilemezsin. <Gülüyor> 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 Titreyen kuyruk. İşte bu inanılmaz.